Merhaba değerli dostlar. Bu sefer kızımızın bisikletinde bir patlağımız vardı. Dedik ki onu değiştirelim dedik. Mesela bir tanesini ben burada uygulama yaptım. İşlem çok basit. Tekeri çıkardınız. İç lastiği elinizde. Önce bir tekerinizi bir pompa yardımıyla şişirin. Daha sonra bir sıvı leğen olur, bir kap olur. Başından sonuna doğru suyun içinde hava kabarcıkları çıkarmasını gözlemleyin. Daha sonra örnek veriyorum. Patlak burada. Burayı kalem yardımıyla alanı çizin. Çünkü birkaç patlak olur. Yerini tekrardan kaybedip tekrardan şişirmekle uğraşırsınız. Sonrası zemini temizlemeniz gerekiyor. Bir zımpara yardımıyla bu alandaki bütün tozu, kiri zımpara yardımıyla temizliyoruz. Buranın temiz olduğuna emin olduktan sonra yapıştırıcımızı, şimdiler artık böyle, eskiden kaynak makinesini yapıştırır üzerine çakmakla yakardık. Şimdi bu şekilde yapıştırıcılar çıkmış. Ben bir tanesini denedim. Aynen bu şekilde yönünü çeviriyorsunuz. Sonra burayı işaretlediğiniz alanı zımparayla temizlediniz. Daha sonra bu alanı güzelce yapıştırıcıyı bulaştırıyoruz. Sonrası arkadaşlar, görmüş olduğunuz şu yapıştırıcının, bakın burada alt tarafı, şöyle kameraya yaklaştırayım. Bakın şu renk oluyor. Buraya da aynı şekilde o az önce kullandığımız yapıştırıcıyı sürdükten sonra hemen müdahale etmiyoruz. Bir süre kurumasını bekliyoruz. Hemen yapıştırmayın. Daha sağlıklı olur. O zaten o kıvamı belli eder kendisini. Daha sonra aynen burada bakın uygulamalı bir şekilde yapılmış yere bunu yapıştırıyoruz ve elimizle sıkıca ittiriyoruz. İttirdikten sonra da ben hatta buradaki bazı bölmeleri böyle kötü estetik olmasın adına, yani olur ne olmaz diye tekrardan yapıştırıcı yaptım. Yapmanıza gerek yok. Yine de yapabilirsiniz. Sonrasında bir süre bekleyin. Yaklaşık bir ortalama mesela ben 15 dakika bekliyorum. Daha sonra bekledikten sonra havanızı basın. Bir kontrol edin. Var mı? Hatalı değil mi? Vesaire. Sonrasında güle güle kullanın. Görüşmek üzere yeni bir videoda. Sevgiler.